Yeni bölümden herkese selam dostlar. Azrail'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ateşin başında bir başlangıç yapmak istedim. Sıcak olsun. Ateş başına çarlarımı koydum. Harbiden sarı bayrak üzerinde gerçekten çalışılmış. İlk defa bildiğiniz üzere sarı bayrakla oynuyorum. İnce detaylar, gerçekten tatlı detaylar var. Tek sıkıntısı mesela otomatik hava bıraktığınızda böyle çok fazla detay olduğu için çar çok fazla sıkışıyor, takılıyor. Sadece burası için demiyorum, ikinci köyde falan da çok mevcut. Her neyse ateş başında sıcak bir başlangıç yaptık. Bakalım e, biyoloğumuzun ork dişi verme saatimiz gelmiş mi derken gelmiş. İnşallah geçer. Çürümüş dedi. E, maalesef başka bir tane getir dedi. Olsun, yapacak bir şey yok dostlar. E, güçlü beden B K'nın saatimiz gelmiş mi deniyoruz. E, daha vakti gelmemiş. Ork dişi geliyor, o nasıl gelmiyor bir pek bilemiyorum ama neyse dostlar, e, şamanımız orada kalsın. E, bizim bu bölümde bildiğiniz üzere geçen bölümden e, geçen bölümü izleyenler bilir. Sonuna kadar izleyenler bilir. Yapacağımız şey e, map'leri test etmek. Yani şu an otuz yedi level bir çarın ikinci köyde mi, çölde mi, vadide mi, e, Sahon Dağı'nda mı, hani deneyebileceği, kesebileceği bütün map'leri arkadaşlar sizlerle birlikte deneyeceğiz. Bakalım hangi map'te e, daha iyi sonuç alacağız. Ayrıyetten şöyle de bir şey yapmak istiyorum. Şu mesela kaçlık kılıcımızdı bizim? yirmilik. Bunu satabiliriz. E, level silah olarak da oyun görevleri zaten kırk olmak üzereyiz arkadaşlar. Bizim şuradan genç kahramanlardan e, çiftel otuz levellik kılıcı alacağım. Şunun da bir denemesini yapacağım. E, bizim K D P'miz otuz üç ort, dört taşlı, artı dokuz bir K D P. Bu mu daha yüksek bir damage sağlıyor yoksa otuz levellik e, level silahı mı? Bunu da birlikte e, deneyimleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Şunu da ikinci envantere atayım. E, ayrıyetten at görevimizin e, süresi gelmiştir büyük ihtimalle. Hatta öncelikle onu yapalım. Daha sonrasında da farm'a geçelim. E, bunda tabii sizlere fazla şey yapmayacağım, e, oyalamayacağım. Onu hızlı bir şekilde ben kendim halledeceğim. Görevimizi yaptık, geldik. Bakalım işleyeceğim dedi. İnşallah geçmiştir. Maalesef başarısız. Tekrardan deniyorum. Bir kez daha görevi tamamladım dostlar. Bakalım bu sefer geçiyor mu? Yine başarısız. Evet dostlar, bir kere daha görevi yaptım. Ee, yine başarısız. Bir kez daha görevi yaptım ve Seyis'e doğru geliyorum. Artık kaç oldu? Vallahi sayamadım. Geç artık. Yine başaramadın. Yeter ulan. Bir karakter atacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan görev deneyeceğim. Yani neyse ki tek <clears throat> konuşamadım ya. Neyse ki tek rotasyona gidip dönüyoruz. Hani birkaç görev sonra bizi böyle bayağı gezdirecek ya. O zaman bu olduğu zaman böyle başarısız, başarısız, başarısız. beş altı kere yapınca zaten totalde bir saatten fazla belki süre ayırmış oluyorsun. O zaman kafayı yedirtiyor abi insana bak. Şimdi nereyi verdi? Yine burayı verdi. Gidiyoruz geliyoruz. Yani çok uzak bir yer değil. Bu arada bir tane mor basmıştım. Bak o bitmiş on dakikalık. Bir tane daha basıyoruz. Yani Ee, bir de öncesinde de vardı sanırsam. Herhalde on beş dakikadır falan uğraşıyoruz ya da on dakika falan oldu kısaca. Bir kez daha Seyis'in yanına geldik. Bu sefer e, geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Bakalım sonuçlar, evet geçti. Bir karakter atmak demek ki etkili oldu. E, atımız üçüncü seviyeye ulaştı arkadaşlar. üç level. Gönderelim atı. Şimdi size de geçen bölümden ve bu bölümün başlangıcında söylediğim gibi ikinci köy. Hello kardeşim, hay kardeşim. İkinci köye gidelim önce. İkinci köyden sonra çöl, vadi bilmem ne çat çut hallederiz. X P mi? X P beni kasar mısın diyor. Zaten level farkı, e, level e, farkını bilmiyorum. E, level otuz, e, şöyle bir şey atalım. otuz level fark var olduğunu herhalde anlamıştır diyelim. Ve ikinci köye gidelim uzatmadan. İlk metnimiz karanlık metin arkadaşlar. Karanlık metine şöyle K D P'li biraz vuralım. Ne kadar? bir yüz, bir K, bir yüz, bir iki yüz civarında vuruyoruz. Hemen durmak istiyorum ve e, direkt otuz levellik silaha geçiyorum. bir yüz, bir iki yüz, bir iki yüz küsür. E, neredeyse aynı vuruyor. Fakat bunun kritiği yok. Kritik altı. Bizim taşta da zaten kritik sekiz var. E, neredeyse aynı arkadaşlar. O zaman e, bunun e, bize bir şu an faydası yok diye düşünüyorum. Belki saldırı hızı daha yüksektir. yirmi dört, e, saldırı hızı on beş. Evet, saldırı hızı yüksek. O yüzden kullanılabilir yani. Kullanılmayacak bir şey değil. İlk metin taşımız kestik. Artı sıfır savunma taşı attı. Beceri kitabına bakalım. Sinsi zehir. E T P'lerimizi alalım. Bir müsaade et be kardeşim. E T P'lerimizi alalım. Ayrıca şu yelpazeye bir bakmak istiyorum. Maalesef zeka falan yok. Diğerlerine bakmayacağım. İkinci metnimiz siyah metin arkadaşlar. Zaten üçten dörtten sonra saymayı unutacağım büyük ihtimalle. Sıradaki metni demeye başlayacağım. Ee, siyah metinden otuz yedi leveliz. Atar mı atmaz mı şansımızı deneyeceğiz tabii ki de. Neden yanından boş bir şekilde geçelim. Ama atmadı. Yapacak bir şey yok. Devam ki. Ayrıyetten bu arada arkadaşlar sadece metin odaklı değil. Ee, bir damar bulursam elmas, e, zaten burada cennet yok ama elmas, bakır e, ve benzeri o an artık hani e, neye denk gelirsem onları da kazacağım arkadaşlar. Onlardan da hani gelen geliri de e, farmımızın içine dahil ederiz. Şans odaklı zaten. Hani belli olmaz. Vadide iki tane hava kılıcı üst üste düşürebiliriz. Artı dört taş düşürebiliriz. E, veya hani onu ikinci köyde de denk gelebilir. O tamamen şans odaklı. Biz de şansımızı bugün deneyeceğiz dostlar. Sıradaki metnimiz kıskançlık metni arkadaşlar. Kıskançlıktan zaten e, yüzde yetmiş ihtimalle taş ve B K alırız. Kıskançlık metni bol bol bulunabilse hani çok seri bir şekilde böyle giriyorsun, çat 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 kesiyorsun. Gerçekten tatlı bir farm bırakır aslında bize. Hatta şöyle bir benim bir rotam vardı. Rotasyonum sanırsam şurasıydı. Orada sürekli hani iki tane metin kesiyordum R C H'de. O rotasyona bir bakacağım. Artı iki bir e, kurnazlık taşı düştü. İşimize yaramaz. E T P'lerimizi toplayalım. E, beceri kitabı da düşmüş. Beceri kitabı dehşet. E, dehşet B K bilmiyorum ne kadar ederi var ama her türlü ederi olan bir B K. Yani tamamen çöp bir B K değil.
Benim sanırsam rotasyonum işte bunun çevresiydi. Şimdi bir tane kestik ya metin. Hemen burada bir C H atacağım. Bu rotasyonda iki tane falan metin kesiyordum. Bir karanlık, bir de kıskançlık ya da bir siyah bir de kıskançlık şeklinde. Bir C H atacağım. Bu rotasyonda sizlere hani bilmeyenlere göstermiş olurum veya hala da bu rotasyonda eskisi kadar çok metin atıyor mu onu da birlikte görmüş oluruz. Şu adanın etrafı mıydı yoksa burası mıydı emin değilim ve kıskançlık metni. Yani kısacası alan bu arkadaşlar. Ee, alanımızda sizlere paylaşmış olduk. Zaten ben artık e, bu videoyu yüklediğimde e, kırk leveli geçmiş olurum büyük ihtimalle. Kasarım çünkü çarda levelde kalmayacağım bu levellerde. Beni bağlamaz abi. Burada farm yapanın ekmeğine birazcık taş koymuş oluruz ama e, en azından bazı kardeşlerimiz de burada gerçekten güzel farm yapılabileceğini görmüş olur. Damage'imiz gerçekten çok tatlı. otuz yedi level e, zihinsele göre. Bence güzel bir damage atıyoruz arkadaşlar. E, bir zahmet atalım abi. on numara e, simyamız, on numarada kuşağımız var. Metin patladı bile. Hani iki kelime sohbet edelim derken Metin'i patlatabiliyoruz. Ninja'dan koruyan artı sıfır düştü. Beceri kitabı göremiyorum. E T P'mizi alalım. Onun dışında işimize yarar bir şey yok. Bu arada daha e, S T R'miz full bile değil. Kafa kafaya götürüyorum. Bir S T R bir E P şeklinde devam ediyorum. Eşit tutmaya çalışıyorum onları. Bir tane altmışlık mor iksiri basacağım. Zaten e, yarım saat boyunca koşturacağımız için işimizi görür. O zaman bu rotasyon çevresinde böyle bir döneceğim. Ya sanırsam burası, yani şu çevre, hemen şöyle fazla uzaklaşmadan. Tabii çevreye bakarak gitmek lazım. Yani şuraya düşen metin taşı şuraya da düşebilir. Burası arkadaşlar böyle döndükten sonra sanırsam e, şurası. Yani buralar, yani kısacası bu bak. Hemen yine bir C H atmak istiyorum. Bakalım. Bir C H atalım. Çünkü az önce dedim C H birde metni kestikten sonra bu rotasyon dedim. ikiye geçtim. Bir kıskançlık daha buldum. üçe geçtim. Bakalım burada da bulabilecek miyiz? Haydi bakalım dostum. Şöyle çevreye bakarak. Ha, sanırsam şurasıydı ya. Köprüden geçiyordum çünkü öyle hatırlıyorum. Bir yuvarlak çiziyordum ve sürekli ikişer tane ya da en az bir tane metin buluyordum. Şuradan şöyle kapıdan geç. Köprüden geç. Köprüde dar takılıyorsun. Evet bak bir tane kıskançlık metni yine. Aynen benim rotasyonum burasıydı. Bir ara burada çok güzel farm yapıyordum arkadaşlar. Rotasyonu da oturtmuş olduk. Hemen şu metni de keselim ve tekrardan e, gelelim. Şunu da bas gitsin, bir tane yer kaplamasın orada. Şu potları da bitirelim abi. Diyeceğim de can gidiyorum. Heh, tamam. Potları bitirdik. Metni kırayım.
Ve metnimiz patladı arkadaşlar. Artı bir taşımızı aldık. Beceri kitabı, ejderha kükremesi. E, pek değerli olmasa da E T P'mizi aldık. Onun dışında da işimize yarayacak bir şey göremiyorum. E, bineğimize binelim. Rotasyonu ufaktan tamamlayacağım. Belki bir metin daha denk gelebiliriz. Ondan sonra C H atacağım. Bu şekilde ikinci köydeki farmımız böyle devam ediyor. Keyifli. E, hile yoksa en azından mesela bugün buralar temiz. Rahat bir şekilde farmını yapabilirsin kardeşim. Eğer baktın çok hile var ya da e, farmlayan başka insanlar çok fazla var. Diğer haritaları da ilerleyen dakikalarda sizlerle birlikte deneyimleyeceğiz. C H attım arkadaşlar. Şuradaydım, hemen geldim, köprüden geçtiğim gibi bir kıskançlık metni daha buldum. Onu da kırdık. Artı bir taş, beceri kitabı, dehşet B K geldi bir tane daha. Olsun, sıkıntı yok. Farmlamaya devam ki. C H atmadan hemen ileride bir tane de siyah metin buldum. otuz yedi levelde bakalım. Yaşam artı bir attı. Demek ki taş atabiliyor. Taş atabiliyorsa kesmeden e, yani şu an zaten eldivenimiz yok. Sadece yetmiş beş drop'umuz var. O yüzden abi bulduğun zaman keseceksin. Şansı artı dört taş da atabilir veya B K'da atma. Olduğum noktada C H attım. Attığım gibi bir tane daha kıskançlık metni buldum arkadaşlar. Hemen bineğimize biniyoruz. Simyamızı açıyoruz ve yapıştı. Ve metnimiz patladı. Evet arkadaşlar, simyamızı kapatıyoruz. Ee, artı iki taşımızı alıyoruz. Onun dışında beceri kitabı burada gördüm abi. Beceri kitabını gördüm. Kılıç çevirme. E, piyasasını bilmiyorum ama her türlü satılan bir B K en azından beş yüz K bir M'den satılır. Burada e, piyasa biraz daha şey arkadaşlar. Hani T R'de mesela sadece hava kılıcı ve büyülü keskinlik para ederken hani diğer B K'lar hiç para etmediği serverlar, hani Marmara falan öyleydi. Gayet de iki yüz K falan ediyordu artık. Kılıç çevirmeleri iki yüz üç yüz K'ya alan olmuyordu bazen. Burada öyle değil abi. Burada gayet de kılıç çevirmeyi hani bir M'e yedi yüz elli K'ya hatta belki daha bile pahalı fiyata koysak alan olabilir arkadaşlar. Öyle bir de piyasası var. Hemen bir tane daha siyah metin. Gayet de rotasyonu tutturdum arkadaşlar. Rotasyonumuz bu köprüden. Aa, vahşi uzman. Onu da keseriz. Köprüden giriyorsun. Dönüyorsun abi şöyle. Hemen şu dağın arkasından hop tekrar köprü. Her C H'de bir tane kıskançlık garanti. Yanına da arada bir de işte siyah metin oluyor. Siyah metini otuz levelde keserseniz yüzde seksen yüzde doksan item atacaktır. Biz otuz yedi level olduğumuz için artık bizi bir tık aşmış. Şöyle vahşi uzmanın bir içinden geçelim. Yangımızı alalım. O zaman abi rotasyonumuz okey zaten. Envanteri de baya baya doldurmadan birazcık yerimiz varken. Bu arada hiç madene denk gelmedim. Burada maden yapamadık. Ee, nerede bizim yaşlı adam? Yaşlı adamımız burada. Çöle doğru koşturalım. Ha, belki yaşlı adama giderken bir maden görürsek yolda onu da kırarız arkadaşlar. Dostlar çöle geldik. Çöldeki e, rotasyonumuzu da ufaktan göstermek istiyorum. Şu bölgede, şöyle bir bölgede e, ruh metni olması lazım. Bir Vadideki slotların geldiği, gölge değil ama ruh metni diye bir metin vardı abi. Rotasyonu da dediğim gibi şuralarda bir yerde çıkıyordu böyle. Bir onu arayacağım. Daha sonrasında ortalara geçeriz. Dayanıklılık ve gölge metni de var. Onları da bir denemesini yaparız arkadaşlar. Öncelikle bir ruh metni arayalım. Bir kovalayalım. Şurada bir iki tane C H atalım en kötü. Ondan sonra da dediğim gibi çölün iç bölgelerine doğru geçeriz abi. İlk ruh metnini hemen bulduk arkadaşlar. Fazla bir süre geçmedi. Gayet dedim ararız dedim. Hatta şurada dedim. Buradan bir baktım. Pat ruh metni. Bu ruh metni gerçekten hani böyle çok daha sağlam, yani e, biraz zor bulunuyor. Sık bulunan bir yerde olsa böyle hani peş peşe nasıl kıskançlık metnini bulabiliyoruz. Alanı küçük bir yerde sık sık çıksa gerçekten ruh metni çok tatlı bir metin. İçinde işte ork dişi düştüğü oluyor metni keserken ara sıra, çünkü siyah orklar geliyor. Onun dışında e, metnin kırk levellik olması güzel. E, drop'u fena değil. Ayrıyetten de e, pot bile basmadan hızlı bir şekilde rahat rahat kesilebilen bir metin arkadaşlar. Ork muskası düştü. Ork muskasının artılısı ya da artısı ikisinden biri gerçekten zor bulunuyordu. O yüzden bunu alacağım ama emin değilim hangisi olduğuna. Bir ticaret camından bakarız. Şu muskayı bir alalım öncelikle. Beceri kitabı nereye gitti? Karanlık koruma. Bilmiyorum ederi var mı? Yine de toplayalım. Artı iki de taşımız var. Geri kalanları e, işimize yaramaz şeyler. O zaman koşturmaya devam. Aslında bu levellerde en güzel, en güzel kesilecek metin arkadaşlar. Ruh metni. Hem ufak ufak experience kasılıyor. Ayrıyetten e, az önce dediğim gibi ork dışı düşme ihtimali var. Yani biz şanssızız, bahtsız bedeviz. Çölde bizi kutup ayısı bile saldırabilir. Yani tam da çöldeyiz şu an. Harbiden güzel bir espri oldu. Her neyse. E, beceri kitabı kurnazlık artı bir taş bir işimize yaramaz. Beceri kitabına baktığım zaman büyülü keskinlik. Aa, şahane, güzel. E T P'mizi alalım. Bir tane de burada E T P var. Güzel. Diğeri birleşti. Başka da işimize yarar bir şey yok. Aynı C H'de iki tane olabileceğini hiç zannetmediğim için direkt C H atacağım. Çünkü alan zaten hani şöyle bir alan. Taş yaptısın bir tane vardır. Hilenin ya da birinin kesmediği denk getirmek gerçekten zor. Dediğim gibi böyle bol bol kesilen metin olsa çok tatlı bir metin gerçekten. C H'mize attık, çevremize baktık ve bulduk. Çok güzel. Aslında her C H'de e, burada yakalayabilirsek bunun farmı da yapılabilir. Hızlı bir şekilde kesiliyor. Dropları güzel, fena değil. Nerede lan bizim savaş? Heh. Yaban domuzunu bulamadım bir an. Hop, simya. Metin patladı. Ve artı sıfır darbe taşı. Tabi artı dört düşse e, bize biraz şok olur. Şok etkisi yaratır. Kutsama B K güzel. Şamanda kullanırız dostlar.
Art, e, ayrıyetten de E T P'mizi aldık. Geri kalan işimize yarar bir şey göremiyorum. Ben ruh metniyle devam etmeyeceğim. E, demiştim arkadaşlar sizlere bu bölümde nerede ne, ne farmı yapılır bunları ufaktan sizlere anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum diye. Ben şimdi burada oturup iki saat boyunca ruh metni kessem evet kendi farmımı gayet de yapmış olurum. Fakat videoda e, sizlere dediğim gibi nerelerde neler yapabiliriz'i gösterecektim. Şimdi ikinci olarak e, çölde ruh metni, ruh metninden daha sonra gölge ve dayanıklılık metni var arkadaşlar. Gölge ve dayanıklılık şu içeride başlıyor. Ayrıca şu alt bölgede şöyle bir bölgesi var diye biliyorum. Onu bir deneyeceğiz. Map'imiz şöyle kenarda açık dursun. Bulduğumuz zaman ilk dayanıklılık ve gölge metnini videoya tekrardan dahil olalım arkadaşlar. Şimdiki metnimiz ise dayanıklılık metni arkadaşlar. elli level bir metin. Biraz sağlam bir metin. İnsanı biraz zorlayabiliyor. Özellikle eksiklerimiz varsa, ki bizim eksiklerimiz tabii ki de var. Daha otuz yedi leveliz. İtemimiz daha keşiş var. Hani bunu bu metni şöyle kırk beş levelde en azından işte birkaç itemini böyle daha da sağlamlaştırırsan rahat rahat kesebilirsin. E, Map'i de açtım arkadaşlar. Hangi bölgede denk geldiğimi göstermek için. Evet biraz sağlam bir metin ama kesilemeyecek bir metin değil. Onu da söylemek istiyorum. Okçular biraz fazla geldi. Canımızı yakıyorlar ama keseceğiz abi. Kaça kaça e, kaçak bir şekilde dövüşeceğiz ve bu metni alt edeceğiz abi. Haydi bakayım. Koş şöyle. Yardır babacığım. Dön bir tur. Slotların biraz kafası karışsın. O sırada şu liderleri biraz azaltalım derken bayağı bir e, koordineli bir şekilde bu metni kesmem lazım. Bir manumuz olsa mesela çok rahat ederiz bu konuda. Manu ve asker at tabii ki de. Skill atarak çat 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 geçersin. E onun için de elli level olmak gerekiyor. Tam da dayanıklılık, dayanıklılık metni elli level metni. Biz ama yattık. Harbiden çok sağlam geldi. Geçen bölümlerde bir kesmiştik dayanıklılık metni. Bu kadar zorlanmamıştık. Daha bir rahat kesmiştik. Ama e, yapacak bir şey yok. Ayrıca dediğim gibi şamanı bir an önce e, evlendirmemiz lazım ki bu konularda rahat edelim. Artımızı alalım. Çatır çatır e, yolumuza bakalım dostlar. Neyse sıkıntı yok. Metnin zaten son artık e, birkaç saniyesi kaldı diyebilirim. Kaçmaya bile gerek yok bence. bin iki yüzler, bin yüzlerle e, bu metni patlatırız. Haydi bakayım. Hadi koçum dayan, dayan ve metin patladı abi. Oo, hala slotlar ölüyor. Ne düştü? Bilinmeyen ilaç düşmüş. Artısız zaten artık para ediyor. Saldırı e, artı B K düştü. Yaşam artı iki E T P'miz var. Bir E T P'miz daha var. Onun dışında da şu güneş elbisesi nedense bir cezbetti beni ama bir şey yokmuş. Dayanıklılık metni için henüz erken, onu görmüş olduk. E, dayanıklı metninin zamanında daha var arkadaşlar. otuz yedi level içinde en azından bir kırk beş falan yapıp e, kalkanı falan yükseltirsek derken bir dayanıklılık metni daha buldum.
Dostlar bu metinde e, okçular ilk defa geldi. Şu dakikaya kadar hiç okçu gelmemişti. Çok rahat bir şekilde kesiyorduk. Tam videoya tıkladım, okçular gelmeye başladı. Yine mokoko oluyoruz. Maalesef ol, ol artık öl de bir kaçayım yani. Öldükten sonra bak. Metnin e, canının yarısına kadar, hatta nerede canı? Şurasına kadar falan hiç okçu gelmedi. Çok rahat bir şekilde kesiyorduk. Okçular geldiği anda patlıyoruz abi. Bu da neden? Ok savunmamızın olmayışından kaynaklanıyor bir nebze. Hani bir tık ok savunmamız olsa çok daha rahat ederiz bu konularda. E bunu da ilerleyen seviyelerde yapacağız. Son artık vuruşları kaldı. Güçlü bedenimiz yok. O biraz sıkıntı olabilir. Bir kere daha kaçacağım. Bak şu bir de çok fazla şey atıyorlar abi. Çok fazla sersem atıyor bu şey. Bir sersemlik kalkan. Ee, bu sersemlik kalkanda şöyle artı yedi, artı sekiz, artı dokuz bir siyah yuvarlak kalkan olursa. Bir de defansı arttırmak için bir ejder plaka falan olsa artı dokuz yeterli olacaktır. Ve bu metni de patlattık. Yine alt edebiliyoruz ama birazcık uzun sürüyor ve can yakıyor diyelim. Suikast B K ile artı bir de taş. İşimize yarayacak şeyler değil. Gidiyorum aga gölge metni aramaya. Daha dayanıklılık bulursam yine keserim ben. Kesmeden yap şey yapmam ama. Dostlar bir tane daha dayanamadım ve e, dayanıklılık metni kestim. Harbiden e, bulduğun zaman kesiyorsun zaten. Kesmeden yanından geçip gidecek değiliz. Ateşli ok B K düştü. Yani biraz sevindirecek şeyler düşse iyi olurdu. Başka da işimize yarar bir şey yok. Gölge metni burada bulamıyorum. İşte uzatmayacağım. Belki yol üstünde çıkar. Vadiye yolumuzu çevirelim arkadaşlar. Aslında vadi farmını çok kişi biliyor. Vadi farmını gelecek bölümün başlangıcında yaparız. Şimdi bir deneme yapacağız. Sahon Dağı biliyorsunuz altmış bir levellerin e, farm noktası denilebilir. Sahon Dağı abi. Biz otuz yedi levelde gideceğiz. Tabii ki de ölüm metni kesemeyeceğiz. Şeytan metninin içinden geçmeye gidiyoruz abi. Şeytan metni keseriz. altmış birlerin altmış bir iken benim de en çok yaptığım ölüm metni ve şeytan metni kesmekti. He, şu an otuz yedi leveliz ama şeytan metnini parçalayacağız. Ekmeğimiz gözüktü arkadaşlar. Ekmek burada bir şeytan metniyle yapıştırıyoruz. Bakalım mevzuya giriyoruz. Yine bir K D M'cimiz, hepsine neredeyse aynı zaten. Rahat rahat şeytan metninin içinden geçeriz abi. Şimdiye kadar bakalım pot basmadık. Pot basmadan ne kadar devam edebileceğim? Canım yarıya inene kadar pot basmadan e, devam etmeyi planlıyorum. Bakalım ne olacak? E, metnin canı yüzde yetmişlerde falan diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi can götürüyor ama hangisi götürüyordu? Evet evet evet. Tamam, pot basabiliriz. Potsuz olmuyormuş. Potsuz ben bunu altmış bir leveldeyken potsuz kesiyordum. otuz yedi leveldeyken pot basmak gerekiyor. Ki zaten şu an canımız dokuz buçuk K. Hani çok az bir canımız var abi. H P'miz çok az. Şu işkenceciler çok fazla can götürüyor. Vallahi pot basmadık. Şimdi canımızı toparlayamıyoruz ama sıkıntı olmaz. En kötü, en kötü abi. Oğlum şeytan metnine de ölmememiz lazım. Bu kadar da değil ya. Rezil etme bizi. Heh.
Tamamdır abi. En kötü şöyle bir tur kaçarız. Canımız fullenir. E T P bak. Şeytan metninde E T P'n güzel kasılıyor. Şeytan metninin en güzel artısı o. Kesmesi kolay. Zor değil abi. Lanet kitabı da düşebiliyor metni keserken. Yani bu da mesela farm açısından güzel. Bunun alanını sizlere göstereyim. Abi ışınlayıcının çevresi. Net bir şekilde şu ışınlayıcının, ışınlayıcının çevresi abi. C H atarak bunu bulabiliriz. E P'ye verelim. E T P. E T P. Şurada bir beceri kitabı görüyorum. Korunma artı iki düşmüş. Beceri kitabını da alalım. Zehirli ok. Yani bir hava B K düşüremedik. Aşk olsun Azrail sunucusu diyoruz ve burada ikinci bir e, şey metnini aramayacağım derken cennet buldum abi. Cennet varsa biz de buradayız demektir. Tanesi onem olan bir şeyin yanından görmezden gelerek geçemeyiz. Cenneti yapalım. İşte şaman evli olsaydı çekecektim abi. O zaman gelecek bölümde arkadaşlar şamanın jinhi görevini yapalım ve ayrıyetten de şimdi bak şimdiden gelecek bölümün konusunu belirliyorum. Şamanın jinhi görevini yapalım. Ayrıyetten de vadide gölge farmı yapalım. Gölge metni farmı deneyelim. Harbiden böyle adam akıllı ama. Mesela şimdi ne yaptık? Ee, birazcık ikinci köyde yaptık. İşte çöle geçtik. Dağa geldik. Öyle değil. Adam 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 gibi böyle sadece orada ne kadar hani şu kadar saat bu kadar farm hesabı. Güzel bir farmımızı yapalım. Ben bu cenneti kırayım dostlar. Totalde kaç tane e, cennetimizin olacağını sizlere göstereyim. Şu an doksan tane var. Kaça tamamlayacağımızı birlikte görelim. E, videoyu noktalayalım yani şeytan metnini gördünüz. Rahat rahat kesebiliyoruz. Farmı da gayet tatlı. Ben sonrasında video dışı belki burada birazcık daha farmlama yaparım. Ya da ne yaparız? Madene geçeriz. Video dışı da çünkü bir şeyler kasmam gerekiyor. Her şeyi videoya alırsam atıyorum maden yaptım. dört saatini benim videoya almam dört saatlik hani boş bir video olur. O yüzden ben bu videoyu burada noktalayayım. Bunun da totalini söylemeye gerek yok. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da full başarısız veriyor. Yapacak bir şey yok. Videoya bir like atıp yorumla destek olursanız serinin devamı. Serimiz şu an ufak levellerde böyle biraz sıkıcı gelebilir bazı dostlarımıza. Bazı dostlarımıza eğlenceli gelebilir. İlerleyen seviyelere yavaş yavaş böyle bir anda yetmişe, seksene, doksana, yüze kasacak değiliz. Tadında yavaş yavaş görevlerimizi yaparak, B K'larımızı okuyarak, biyoloğumuzu vererek ayrıyetten de böyle gelişimimize tatlı tatlı sağlayarak arkadaşlar seriye devam edeceğiz. Bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Azrail'den herkese tekrardan selam diyelim. Haydi hoşçakalın.
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Alkolümü aldım. Ben yirmi bir gün
Videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.